Değerli izleyenler, Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde bugün açılışı yapılan Kardelen Cafe ve Restaurant hizmete başladı. Hafta sonları açık büfe kahvaltı imkanı sunan mekan aynı anda 1500 kişiyi ağırlayabiliyor.
Havaların ısınmasıyla açık hava mekanlara rağbet artmaya başladı. Kardelen Cafe ve Restoran Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde hizmete açıldı. 1500 kişilik kapasiteye sahip restoranda aileler yemeklerini yerken çocuklar için de oyun ve park alanı dizayn edilmiş. Açık havada kebap çeşitleri sunduklarını belirten işletme sahibi Mahmut Çeliker, hafta sonu açık büfe kahvaltı olduğunu da söyledi.
Kavurmalarımız, kebaplarımız, pidelerimiz, ızgaralar, spasiyeler her şey hazır olacak. Hafta sonları açık büfemiz olacak. Bu özellikle sabah sabah kalkıp da kahvaltı hazırlamak istemeyenler için bu güzel ortamda iyi bir ilave olacak onların günlük hayatlarına diye düşünüyorum.
İşletmede canlı müzik ve alabalık çeşitleri de mevcut.